Herkese merhaba. Sağlıklı Hoca'nın YouTube kanalındasınız ve bu videomuzda dik duruş nefesini konuşacağız. Evet, duruşumuzu bozan, bizi kamburlaştıran bir nefes hatası var. Önce bunu anlatalım, sonra da nefes tekniklerimize, alıştırmalarımıza geçelim. Şimdi bu şekilde kambur durduğumu düşünelim. Siz de benimle birlikte kısa süreliğine istemesem de bir kambur durun bakalım. Şimdi nefese dikkat edin. Genellikle kambur duruşta üst göğüse dolar. Yani derinleşemez nefes. Yolu kapatmış oluyoruz. Akciğer kapasitesini düşürmüş oluyoruz. Bir diğer bariz hata ise omuzlar kalkar ve iner. Yani kamburlaştırıcı nefeste en belirgin özellik omuzların yukarı kalkması ve inmesidir. Kalkması ve inmesidir. Bu şekilde yaptığınızda şunu demiş oluyorsunuz bedeninize: ben kamburlaşmak istiyorum. Dolayısıyla hemen ilk tekniğimizde başlayarak bu mesajın önüne geçip ben kamburlaşmak değil, ben dik durmak istiyorum mesajını verelim vücudumuza. Şimdi sizlerden öncelikle başınız yukarı çekiliyormuş gibi yukarıya doğru uzamanızı istiyorum. Uzayabildiğiniz kadar uzayın. Daha sonra yukarıda olan şu omuzları, ki günlük hayatımızda o kadar çok yukarıda kalıyor ki bunlar. Şöyle bir aşağıya doğru basalım. Kürek kemikleri arkada aşağıya doğru yönelsin. Tamam mı? Bunu da yaptık. Şu anda akciğer kapasitemi açtım. Göğüs kafesim genişledi. Derin bir nefes alıp nefesi derinleştiriyorum. Burundan alıyorum, burundan veriyorum. Ve nefesi aşağıya karna, pelvik taban dediğimiz alt tabana gönderiyoruz. Burundan al, burundan ver ve aşağıya karnın şişiyormuş gibi balon gibi şişsin ve insin. Bunu yaptığında bak şu anda vücuduna ben dik durmak istiyorum mesajını veriyorsun. Çok güzel. Bunu gün boyu yapmak zorunda değilsiniz. Günde üç ila beş dakika şeklinde yaparak daha sonra bu dakikaları dilediğiniz şekilde artırabilirsiniz. Mesela bunu evde günlük bir iş yaparken de, bir şey izlerken, bir şey okurken de şu oturuşu yapıp dik duruş nefesini tatbik edebilirsiniz. Aslında diyafram nefesini çok andırdığını biliyorum ama buna bazı eklemeler yapacağız şimdi. Çünkü uzun yıllar kambur durmak vücudumuzda bazı izler bırakıyor. Bu yani travmatik bir etki aslında. Vücutta resmen iz kalıyor. Bunları silecek. Vücudu hani bir bilgisayarı formatlayıp da yeni bir işletim sistemi kurarız ya. Yeni bir işletim sistemine geçiriyormuş gibi özel teknikler yapacağız. Bununla ilgili olarak sizlerle biliyorsunuz Dik Duruş Akademisi'nde en çok oklava kullanıyoruz. Hepinizin evinde mutlaka bir oklava vardır. Şimdi bunu çoban pozu var. Yine tarafımca geliştirilmiş olan şu çoban pozuna geçmenizi istiyorum. Şöyle dik duruşla. Bakın eller ne oldu? Gövdenin önünde.
Kaburga kemiklerimiz, interkostal kaslar dediğimiz şu kaburga kemikleri solunumda çok etkindir. Ve kambur duruşla beraber bunların da etkinliği düşmektedir. Dolayısıyla şimdi de, e, dik duruş nefesi yapıp hani kaslarımı da geriye doğru açıyorum ya, şu anda aynı zamanda beden zekama dik durmam gerektiğini de hatırlatmış oluyorum. Burada bunu yaparken şu parmaklarınızla sanki içe doğru kapanmış olan kaburga kemikleriniz dışarıya doğru açılıyormuşçasına masaj yapıyorsunuz. Bakın şu. Bu arada yine derin nefesler alıp veriyorsunuz. Bu arada derin dediğim böyle, böyle <gasps> şekline değil. Burundan küçük nefesler bile alabilirsiniz. Küçük nefesler bile verebilirsiniz. Yani öyle çok böyle <gasps> böyle alıyor, şişiyor, vücut şişiyor, şişiyor, bu değil. Normal. Normal nefes akışı, verişi ama derine inecek. Akciğerlerin aşağısına doğru yöneldiğini hissedeceksiniz. Çünkü çok fazla nefes almak, yani şöyle vücudu böyle gerdirme gerdirmek baş dönmesi yapabiliyor, vücudu dengesiz yakalayabiliyor. O yüzden küçük alıştırmalarla başlamalısınız. Zaten burada önemli olan içinize ne kadar hava çektiğiniz değil, ne kadar havayı hücrelerinizin alabildiği ve işleyebildiği. Bu çok önemli. Onun içine bir egzersiz yapacağız birazdan. Evet. Aynı zamanda gövdem de açılıyor. E, bazı kişilerin esnekliği bu arada düşük olabiliyor. Yani şu sopadan eli geçmeyebiliyor buraya. Esnekliğinizin düşük olduğunu eğer düşünüyorsanız şöyle yapalım arkadaşlar. Ellerinizi şöyle koyun. Şu şekilde açarak. Ya da tek tarafla başlayabilirsiniz. Önce iyi bastırın ama şöyle. Mesela aldım, verirken bakın verirken kapanıyor. Alırken açılıyor. Hem alırken hem de verirken iki aşamasında da ne yapıyoruz? Onları şu şekilde önce bir ısındırıyoruz. İki tarafı da yaptık. Ve şimdi alırken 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 ben de açıyorum onu ve kapatırken içe doğru itiyorum. Alırken aç, kapatırken ver. Diğer taraf. Alırken aç. Bu arada kaburga kemiklerimin arasındaki o boşlukları da <laughs> hissediyorum. İlginç bir duygu. Ama onlar resmen her nefes alışverişimde orada çalışıyorlar. Genişliyor ve veriyor. Diyafram kasıyla beraber müthiş bir hareket yapıyorlar. Onu da kendi iç aleminizde keşfetmiş olacaksınız. Evet. Ne yaptık? Uzadık. Omuzları rahatlattık. Nefesi derinleştirdik. Ve kaburga kemiklerini kambur duruşa bağlı içe doğru kapanan, bizi kamburlaştıran bu kaburga kemiklerini dışarıya doğru açtık. Ve buradaki kaslara yeniden açılabildiğin kadar açıl, genişle, akciğer kapasitemi artır mesajını verdik. Ve şimdi neye geçiyoruz? Şimdi e, hepimizin telefonları var. Ben saatimin kronometresini kullanacağım. E, bir nefes tutma testi yapacağız. Burada skorunuz çok düşük çıkarsa Hücrelerinizin oksijeni tutma kapasitesi biraz düşük kalmış olabilir. Yani nefes tutabilme kapasitemizi de biraz artırmamız gerekiyor. Bu bağlamda şimdi kronometremi açıyorum buradan. Ben ee, bir dakika. Evet. Güzel. Şimdi küçük bir nefes alıyorum ve veriyorum nefesi ve şimdi burada nefes tutmayı başlatıyorum. Başlattım. Şimdi ben bunu burada yapmayacağım. E, çünkü video çok uzuyor bu sefer. Ama skoru söyleyeceğim size. E, bu şekilde ben altmış dört saniye yapabildim. E, şu an bakın saniyeler devam ediyor ama saniyeler devam etseydi nefesi aldım, verdim. Ağzımı ve burnumu kapatıp şeklinde yapmalı. Klostrofobisi olanlar biraz zorlanabilir, yapamayabilirler. Onlara hak veriyoruz. Onlara bir şey demiyorum. Ya şimdilik e, şöyle ortalama benim skorum altmış dört ama diyelim ki skorunuz, nefes tutma skorunuz işte on saniye, on iki saniye, on yedi saniye böyle çok düşük çıkanlar oluyor. Ee, bir kere bir nefes tutma kapasitemizi artırmalıyız. Bunu neden yapıyoruz? Bunu yapmamızın sebebi e, vücutta karbondioksit miktarını artırdığımızda ilginç bir şey oluyor. Vücutta oksijen açlığı ortaya çıkıyor. Ve bu esnada damarlar genişliyor ve vücuda aldığınız, sonraki süreçte aldığınız nefes, hava daha iyi emilim oluyor, daha iyi çekiyor onu. Ee, ve aynı zamanda da hava açlığı, nefes açlığı oluşturuyorsunuz. Dolayısıyla oksijen açlığı bakımından da güzel. Bir de o akciğerlerin yıllarca kambur duruşta kapanan yapılarını açmamız gerekiyor dedik. İşte bu karbondioksiti artıracak bir çalışma olması bakımından güzel bir çalışma. Bunu aynı şekilde yine elinizden nefes verip alarak da daha manuel bir yolla, yani az önce dediğim gibi klostrofobisi olanlar ve yapamayanlar da şöyle yapabilirler. Ellerine nefes verip ellerinden nefes alıp şu avucun içine biriken karbondioksiti verip alabilirler. Ve bu şekilde de e, karbondioksitle vücutta bir oksijen açlığı açığa çıkarabilirler. Bunu da günde bir sefer e, yapabileceğiniz bir çalışma olabilir. Her gün nefes tutma kapasitenizi ölçün. Tamam, ben şu an sıfırlıyorum. Benim altmış dört, e, daha da artıracağım. Sporculuk yıllarımda olsaydık, ben milli güreşçiyim bu arada. E, güreş yaptığım yıllarda olsaydık sanırım yüz yirmi saniye çıkarırdım. Çünkü sporcularda beklenen skor yüz yirmi saniyeye yakın. Aman lütfen e, sınırınızı bilin. E, çok aşırı zorlamanızı istemiyoruz. Ama burada hedef e, altmış saniyeye yakın bir skor çıksın. Ya mesela kırk saniyelerin üzerinde tutmaya çalışın. E, ama akciğerleriniz izin vermiyorsa, kapasiteniz müsait değilse tabii ki biraz düşebilir. Gelelim sıradaki çalışmamıza. Konservatuvarda okuyan öğrencilerin, sanatçıların yaptığı bir çalışma.
Kambur durmak duygularımızı bastırıyor, ses tonumuzu bozuyor. Yani böyle işte kimseyle konuşmak istemeyen, içe kapanık, depresif, mıy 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 sesini duyamazsınız. Biraz sesi açın, biraz volümü artırın, canlanın. Çünkü sesi arttırdığınızdaki o rezonans vücudunuzda, hücrelerinizde canlandıracak. Bunun için de kronometreyi açıyoruz. Bir nefes çekiyoruz içimize. Bu nefes çok kıymetli. Ve ne kadar uzun gidebildiğinizi bulun. Bakın az önce nefes tutmuştuk. Şimdi verme kapasitesi. Diye verebildiğiniz saniyeyi tutun ve buradan bakın. E, nefes verebilme sürenizi de uzatmaya çalışın. Verdiğiniz nefesin süresini uzatmak da yine faydalı bir dik duruş nefesidir. Çünkü benim verdiğim e, nefes tekniklerinde işte nefesi almak kadar verdiğin süre, beklediğin sürede önem kazanıyor. Bu yöndeki dayanıklılığımızı da artırmamız gerekiyor. E, şimdi bunu da yaptık. Nefes verebilme kapasitemizi ölçmüş olduk. Bir de dedik ki işte ses tonu biraz düşük çıkıyor kambur duran kişilerin. Böyle boş bir yer bulun, sakin bir yer. Böyle hey, hey bağırın, sesler çıkarın. Biraz böyle o vücudunuzdaki o yüksek ses tonu, volümünü biraz canlandırın. Bir de insanlarla daha canlı konuşun. Mimikli, jestli, onun dışında beden dilinizi kullandığınız, tonlamalar yaptığınız, bir şeyin önemini vurguladığınız, gerekirse ses tonunuzu kısıp daha da gizemli hale getirebildiğiniz şekilde nefesin ses tonuna dönüşmüş halini de iyi kullandığınızda hem beden dili olarak kendinizi ifade etmiş hem de dik duruşla ilgili bir kazanım elde etmiş olacaksınız. Çünkü kendini ifade edemeyen insanlar en sonunda ya zaten beni kimse dinlemiyor deyip önüne dönüp bakıyor. Yani sahne burası, ekran burası, herkes buraya bakıyorsa dolayısıyla burada güzel bir anlatım da sizi daha çekici ve cazip kılacaktır da demek istiyorum arkadaşlar. Evet, videomuzu bu şekilde bitireceğiz. Dediğim gibi bu tarz egzersizleri yapmadan önce tuvalete gitmiş olun. E, mesane veya işte bağırsaklar dolu olmasın. Ee, onun dışında rahat kıyafetler giyin. Ee, sert bir zemine oturabilirsiniz veya dizleriniz aşağıda kalacak şekilde, kalçadan aşağıda kalacak şekilde bir yerde oturabilirsiniz. Sakin bir yerde olmak, yine iç e, aleminize dönmek, kendinizi tanımak güzel bir çalışma olacaktır. Dik duruş nefesine ulaşabilmek için çalışmamız gerekiyor. Vücudumuzda üç yüz ila dört yüz milyon hava keseciği var. Kadınlarda ve erkeklerde bu farklı. Bu hava keseciklerini ne kadar iyi kullanırsak onların aktif olmasını ve vücuttaki kirli temiz kan değişiminde iyi rol oynamalarını sağlamış oluruz. Ee, unutmayın, yanlış nefes yanlış duruşa yol açar.
Doğru nefes doğru duruşu sağlar. Dolayısıyla doğru nefes teknikleriyle siz de daha iyi, daha rahat dik durabildiğinizi göreceksiniz. Bu arada Dik Duruş Akademisi programında sizlerle paylaştığım egzersizleri de haftalık program içerisinde yapmanız bu etkiyi kat ve kat artıracaktır. Çünkü kaslarınız da işin içine katıldığı zaman kaslar, nefes, psikoloji hepsi bir arada buluşup bir bakmışsınız artık başımız yukarı kalkmış ve hayata çok pozitif bir bakış açısıyla güzel bir duruşla bakıyoruz ve e, gerçekten duruşumuzla mutlu bir bedene sahip oluyoruz. E, dolayısıyla benimle birlikte bu egzersizleri yaptığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıkla ve mutlulukla kalınız. Diğer Dik Duruş Akademisi videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.